Evet, diğer çerçevemizi çekiyoruz. Oldukça açık renkli. Havanın yağışlı olması silkelen arıyı doğruca yuvaya yönlendiriyor. Bayarici kanalından herkese merhaba. Değerli dostlar, bir bal sağımı yapacağız. Yer Danimarka. Hava yağmurlu. 2 saat önce güçlü yağmur yağdı. Şu anda böyle atıştırıyor. Etraf böyle. Her taraf yeşil. Arılığımız burası. Kapalı. Üzeri şeffaf bir örtüyle kapalı. Arılar şu tapandan giriyorlar. Böyle arıların girdiği noktalar belli. Farklı renkte malzemelerle işaretlenmiş. Arılar yollarını şaşırmasınlar diye. 4 adet kovanımız var. Özellikle yağmurlu havayı seçti arıcımız. Sebep de etrafta bal kaynakları azaldığı için yağmalanmanın en az olduğu vakit hava bu hava olduğu için arıcımız bu saati seçmiş. Bu yağmurlu havayı seçmiş. Yağmurlu havada sağım yapacağız. Dışarıda arılar var. Yağmur çok az yağıyor ama arılar da çalışmaya devam ediyor. Yağmur bastırsa ara veriyorlar. Etrafta çok fazla çiçek var. Fırsat oldukça bal da getiriyorlar. Ama sezonun sonu oldukça az bal akımı var. Şimdi içeri geçelim. Evet, arılarımız burada. Strafor kovanlar. Bir tane kuluçka, iki tane ballık var. Fakat arıcımız iki tane alttaki ilaveyi, yani kuluçkayı artı bir ballığı kuluçka olarak bırakacak. En üstteki katı sağım yapacağız. Birer kat alacağız. Evet dostlar, kovanımızın kapağını açtık. Çerçeveleri çıkartacağız şimdi. Ben aynı zamanda asistanlık yapıyorum. Hem de çekim yapıyorum. Bakalım arılarımız nasıl yapmış. Bu kovandan daha önce bal almış mıydın abi?
Bu kovandan aldım ya, biraz aldım.
Daha önce de biraz bal alınmış bu kovandan. Ama son asıl hasat şimdi yapılıyor. Bakalım neler yapmış arılarımız. Burayı arılara bırakacağız değil mi? Kuluçka olarak.
Evet, bu ikisini kuluçka. İki kat kışlatıyoruz biz burada arıları.
İki kat kışlatılacak. 20 tane çerçeve üzerinde kışlayacak arılar. Burayı da kontrol ediyoruz değil mi?
Tabii. Çünkü artık kışa
Ana arının durumu nedir? Senin ızgara şuraya mı geldi? Üstte miydi? Izgara nerede? Ana arı ızgarası.
Izgara alttadır. Şunun altında.
Ha, üstteki ilavenin altında geldi ızgara. Yani şu iki İki kat, alttaki iki kat hali hazırda da kuluçka olarak kullanılıyordu. Yine kuluçka olarak devam edecek. Arılar 20 çerçevede kışlayacaklar. Bu en alttaki çerçeve ve gerideki çerçeve.
En alt, en geride, en yoz çerçeve.
Evet.
Boş boş çerçeve.
Arıların en çok en az uğradığı, en az bal polen koyduğu çerçeve. Bir şey yok.
Bir şey yok. Yani eğer ki çıta çekeceksem bunları çekiyorum.
Hı hı. Ha, evet, çerçeve alıp da yere açacaksak onları boşa çıkartıyoruz. Alayım ben.
Mesela bunları araya bırakıyorum.
İkinci çerçeve. Polen.
Biraz çalışma yapmışlar. Biraz nektar gelmiş sonbaharda.
Evet.
Yaz sezonu biraz geçti.
Az bal polen var herhalde.
Buna hiç ellemiyoruz. Bu kalıyor.
Onlar araya kalacak. Diğer çerçeveler öne doğru sıralanmış. Onlarda daha fazla bal polen olabilir.
Tabii.
Evet, arılar dumanı görünce hemen toplanıyorlar. Bala, özellikle açık ballara bir saldırı yapıyorlar. Ne bulursak, ne koparabilirsek diyorlar. Çünkü dumanı arı yangın alarmı olarak kabul ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz.
Bu çıtalarda yarım çıtalar var. Biraz ballı çıtalar var. Biz bunları sağmıyoruz burada. Makineye falan geçirmiyoruz.
Evet.
Araya bırakıyoruz.
Evet, yarı ballı. Polen var mı bunlarda?
Bunda polen yok. Polen ön taraflarda olur. Bunda bal var. Eski çıta varsa mesela petekleri yıkamaya, eritmeye veriyoruz. Yani arada her zaman taze çıta, taze petek bulunduruyoruz.
Evet. Evet, eski, çok eski çıtaları arıdan çıkartıyoruz. Tazeliyoruz. Görüldüğü gibi en alttaki çıtalarda ya beyaz temiz çıta ya da az bir şey esmerleşmiş. Yani iki defa, üç defa, belki sadece bir defa yavru yapılmış. Temiz çıtalar. Bu şekilde tazelersek arılar daha sağlıklı olabiliyor.
Tabii. Bunda polen var. Burada biraz bal var. Burada poleni var.
Polen var. Bazı erkek arılar var. Yumurta var mı orada?
Yok.
Evet, en altta yavru yumurta yok. Biraz polen var. Bir miktar bal var. Ama arıların salkım yapması için müsait bir ortam. Tabii kış mevsimi uzun olduğu için,
Burada polen var.
evet, polen var. Kış mevsimi burada uzun olduğu için arı uzun süre salkımda kalıyor. Fazlaca besin olması lazım. Yani bir kovanın 18-20 kilo gibi net bala sahip olması lazım veya besleme yoluyla yapılmış stoka ihtiyacı var. 18-20 kilo olacak ki arılarımız garanti, yani yiyecekleri garanti olsun.
Malumunuz erken baharda da arılar stoktaki polenleri artı balları, besinleri ilk yavruları yetiştirmek için hızlıca kullanıyorlar. Evet, ilavedeki ilk ballı çerçevemiz.
Burası ballığımız bizim. Mesela burada çok güzel bal var.
Evet.
Süzülebilir belki ama ben arıya bırakıyorum direkt.
Süzmüyoruz, evet. Bunu araya bırakıyoruz. Bir yeri açmıştık herhalde.
Bunu evet. En altta
En alttaki açtığımız yere o ballı, yarı ballı, çeyrek ballı peteğe yerleştiriyoruz. Tabi bazı arıcılar bunu bırakıyor. Bazıları da yavrulu çerçevenin kenarındaki kemeri bile söküp alan arıcı dostlarımız da var. Bu da bir gerçeklik.
sereye arı genelde ikinci kattan yumurta atmaya başlıyor. İkinci kata yumurtayı döşediğimde bu ikinci katı alıp alt kata indiriyorum.
Evet.
Bunu alıp üst kata çıkartıyorum.
Yani alt kat boşalmış oluyor değil mi bahara kadar?
Evet. Tabi.
Evet, bahara kadar şu alttaki kuluçka odası boşalmış oluyor. Yani orada herhangi bir besin vesaire kalmıyor. Bir üsttekini alta, alttakini üste alıyor arıcımız. O şekilde yukarıya daha hızlı, boş yerlere daha hızlı yavru yapıyor. Evet, ballıktaki ikinci çerçevemiz.
Artık bu süzülecek.
Tabii bu süzülebilir.
Burada en az 2 kilo var.
İki tarafta da sırlanmış kısımlar da var.
Bundan sonrası zaten bizim arılar önden çalışmaya başladığı için artık burası şeydir.
Evet, bu kısım doğru.
Burası baldır artık.
Bu kısım kovanın ön tarafına denk geliyor. O karakovan balları çok güzel.
Bu karakovan balı.
Araya bölme atılmış. Arı tamamen kendisi örmüş. Güzel de sırlanmış. Tamamı dolu değil dostlar. Tabii ki kaliteli bal üretiyorsanız tabiattan ne geliyorsa arı onunla yetiniyor.
Artık bundan sonrası hep kapalı olur.
Ekstra bir şey vermiyoruz. Yani açıksa açık, yarıysa yarı, tamsa tam. Evet, bunlar
1, 1, 2, 3. Bu dördüncü çıta. 4'ten artık geriye doğru.
evet öne gelen çıtalar
Onları hep kapatmışlar. Tamamı kapalı.
tamamı dolu olacak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tanesi tam dolu. 2 tanesi yani işte yarı dolu gibi.
Yarı dolu gibi.
Bu bizim ballığımız.
Arkadaki de çok az balı vardı. Aşağıya aldık. Evet, şimdi bunları süpürüp alacağız ve sürgemiz,
Bunları sağım yapacağız.
fırçamız yukarıda.
Şimdi kuluçkalığı koydum. Bir şey kontrol yapacağım.
Evet.
Ana arı yumurta atmış mı? Ana arı durumu ne?
Evet. Asıl kuluçka odası yerine takıldı dostlar. Orada ana arının durumu nedir? Tabi ana arı çok önemli. Her zaman önemli de. O petek araya verilmiş değil mi?
Boş. Evet.
Evet.
Bizim araya, ana araya yumurta yer açmak için verdik.
Boş petek.
Onu da boşa çıkartıyoruz şu anda. Gerekirse tekrar ekleriz.
Sonra arkaya takarız gerekirse. Burada yavru kapatmış.
Evet. Kuluçka alanı güzel görünüyor maşallah.
Kışlık arı, kışın ana arıya bakacak, arının devamını sağlayacak larvalar bunlar.
Genç nüfus bunlar olacak değil mi? Evet.
Evet.
Yani şu mevcuttaki arıların çoğu
Ölecek.
kıştan önce ya da kış başında ölecek.
Yılbaşına kadar bunların hepsi ölür.
Evet.
Öyle söyleyelim.
Bu petek gözündeki larvalar, kapalılar ya da şu an yeni doğanlar kışı geçirecek arı nüfusu arkadaşlar.
Anamız burada.
Anarıyı, evet, anarıyı görüyorsunuz dostlar. Sarı boyalı. Bu yıl birinci yılı değil mi? Evet.
Evet.
Birinci yılını çalışıyor. Devam edelim.
Yani geçen sene doğurdu. Bu yıl ilk yılı. Yumurta da atmış.
Hı hı.
Sıkıntı yok. Kışa hazır. Tabi bu alt katta da yer var. Yani yeterince yavru atabilecek. Zaten orayı tüm yumurta atmış.
Evet. Arının yatacağı yer yeter kadar var.
Burası aynı şekilde yumurta.
Hı hı.
Biraz kapatmış. Kenarda yiyeceği var. Kuluçkalık. Buranın tamamı yumurta atmış.
Sökülmüş. Evet. Sökülmüş ve yeniden yumurta atılmış.
Evet. Burayı kapatmış.
Evet. Burasının çoğu kapalı. Buradaki çerçeveler biraz daha derin. Langros çerçevelere göre biraz daha kısa arkadaşlar. Değişik bir çerçeve modeli.
Buradan sökmüşler.
Evet.
Ve söküyorlar. Bir taraftan yumurta atıyorlar ama genelde boş, buraya da atarlar veya bal basarlar. Arılar buradan yeni doğuyor.
Evet.
Mesela çok küçük yavru arılar da var.
Şimdi en arkadaki çerçeveyi aldık. Tek tek hepsine bakmak artık gerekmiyor. Anarıyı gördük. Yumurtalar, larvalar hepsi.
Buraya nektar döşemişler.
Evet.
Bunu artık sağacağız, kapatacağız.
Evet. Şimdi en alttaki çerçevelerde bazılarında bal vardı. Bunu arkaya ekleyecek miyiz?
Ekliyoruz.
Evet. İkinci katta daha çok yavru var. Kısmen bal kemerleri gördük. Tabi bunlar arıya yeterli mi? Tabii ki değil. İşte o yüzden besleme ihtiyacı olacak. Önce ballarımızı alalım.
Tabii şimdi bu
Ne aradık?
araya şey verdiğimiz zaman, biraz şerbet verdiğimiz zaman ana arı biraz daha yumurtaya düşecek. Biraz daha yumurtaya düşecek.
Hı.
Kovan kışa güçlü girecek.
Evet. Tabii bu nüfusa ilave beslemeyle birlikte epeyce nüfus yetişecek. Bugün 30 Temmuz arkadaşlar. 30 Temmuz 2023 yılı. Yani bundan sonra bazı yıllarda bal akımı oluyormuş burada Danimarka'da. Ama o gelen de arıya kalsın istiyoruz. Biz erken vakitte balları alıp arının kışlık bakımını başlatıyoruz. Formik asitle varroa mücadelesi yapılıyor. Tabii öncesinde bir besleme yapılıyor arkadaşlar. Şimdi ballarımızı alalım.
Karakovan balı.
Evet, mis gibi karakovan çiçek balı dolmuş.
Uçta niye böyle üçlü? Çünkü bu varroa mücadelesinde kullanıyoruz. Erkek arı gözü bunlar. Gözler büyük, iri.
Evet.
Bunları kesiyoruz ama en sonunda arı bunlara da bal basıyor.
Kaç defa kesim yaptık?
Sanırım 3 defa kestim. Yani 3 defa hepsi bir elden geçti.
Ha, 3.
Her bakımda bir tane kesiyoruz biz.
Evet.
Sırayla bu şekilde kapalı, tam kapalı çıkmaya yakın kesilecek. Yarım yumurta atılmış şekilde oluyor. Tam kapalıyı alıyoruz.
Evet.
Buraya kabartıyorlar, bir daha yumurta atıyorlar. O zaman bir sonrakine burası zaten şey yapmış oluyor. Buraya kaymış oluyor daha doğrusu. Burası kapanmış oluyor.
Evet.
Kesime hazır. Burası da yeni kapanıyor oluyor. Buraya da yeni kabartmış oluyorlar.
Çok güzel. Bu da varroa ile biyolojik mücadele yöntemi dostlar. Her bir bölümü üçer defa kestiğini söylüyor arıcımız. Yani arılar bal yaparken varroa'nın tam üreme döneminde erkek arı gözleri yaptırılarak ve kapandığında kesilerek iyi bir varroa mücadelesi aslında yapılmış. Ama yeterli mi? Tabii ki kış öncesinde organik asitle mücadele devam edecek. Tabii en sonda karakovan çerçevesi kendi haline bırakılıyor. Artık yumurta atılmıyor. Arı oraya karakovan balı yapmış. Talibine ulaşacak. Polen var mı orada?
Polen var. Şuralar polenli, üstüne bal basılmış. Diğer taraflar balla polen karışık.
Evet.
Tabii güneş olsa gösterebilsek şöyle.
Evet. Polenler görülüyor.
Bilmiyorum belli oluyor mu?
Evet, fark ediliyor. Epeyce polen de var.
Aslında bu araya da tabii bırakılabilir ama
Peki bunu süzdükten sonra
bunu süzmüyoruz. Bunu böyle tüketiyoruz. Ha, süzülüp polen tekrar verilebilir.
güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar, çok siyah petek değil. Belki iki defa üç defa yavru yapılmış. Bu şekilde tüketilmesi harika.
Beyaz yani, öyle çok eski petek değil.
Evet, evet. Çok
Çok eski olursa süzülüp araya tekrar.
doğru. Çok hoş bir rengi var. Bu şekilde çok rahat tüketilir, zevkle tüketilir. Evet, diğer çerçevemizi çekiyoruz. Oldukça açık renkli.
Havanın yağışlı olması silkelen arıyı doğruca yuvaya yönlendiriyor. Şöyle bakalım. Hemen peteklerin arasına yerleşiyor. Ya da uçan arı da direkt kovan girişine gidiyor. Yani yağma için herhangi bir çabaya şu anda girmediler. Biz de hızlıca işimizi bitirmeye çalışıyoruz. Evet, devam edelim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Böyle bir ilave ve silkelediğimiz arı tekrar bize gelmiyor. Yani ikinci kere silkelemiyoruz. Bu güzel bir yöntem. Tabii arı kaçıran da takılabilirdi ama böyle yağışlı bir havada çok da kovanımız yok burada. 4 tane kovandan hasit yapacağız. Bu şekilde de rahatça sağım yapabiliyoruz. Hem çevreye gitmiyorlar, konu komşuyu rahatsız etmiyorlar, hem de yağmalama davranışı göstermiyorlar. Tabii üzeri nasıl? Arılığımızın üzeri arkadaşlar şöyle şeffaf bir plastikle kapatılmış durumda. İçeriye yağmur gelmiyor. Evet, uçan arı da hemen kovana dönüyor.
Bunda da yine polen var. Deminki gibi seyrek.
Hı hı.
Çünkü bazı müşteriler var, bunu istiyorlar.
Şurada bir arı var.
Belki bunu ilaç niyetine kullanıyorlar.
Kesinlikle evet.
Bunun özel müşterisi var. Bunu onlara hazırlıyoruz.
İşini bilen müşteriler gerçekten bunu tercih ediyor arkadaşlar. Yani en güzel polen, en sağlıklı polen biliyoruz. Dostlar, bu arı yemi dediğimiz, arı ekmeği dediğimiz peteğin içerisinde stoklanmış polen en iyi polen. Polenin en güzel hali. Bazı müşterilerimiz evet onu özellikle istiyor. Polenli çerçeve istiyor. Tadı farklı. Bal ve poleni bir arada yemiş oluyorlar. Aslında biz de kendimize tüketim için böyle çerçeveleri ayırıyoruz zaman zaman. Evet.
Süzülecek.
Süzülecek, tam dolu değil. Evet, devam ediyoruz. Bu polenli balları nasıl elde ediyoruz?
Polenli ballar hani yenecek kalitede beyaz veya hani çok az kullanılmış petek olması lazım. Mesela çok yıllık simsiyah olmuş petekteki polenin tüketmesi zevkli olmuyor, eğlenceli olmuyor, lezzetsiz oluyor.
Evet. Evet.
Biz bunu şöyle yapıyoruz. Kovanımıza yeni petek verirken en alta hemen girişe yeni peteklerden bir tane iki tane koyuyoruz. Bir sonraki bakımda bunun seyrek de olsa polen döşemiş oluyorlar.
Evet.
Alıp yukarı ballığa çekiyoruz. Sonra bunun üstüne bal dolduruyorlar. Hem taze hem poleni petek bal üretmiş oluyor bu şekilde.
Evet. Önce <clears throat> arının polen çekeceği noktaya koyuyor.
Girişe.
Girişe koyuyor. Sonra da bir miktar polen çekilince onu ballığa alıyor. Arıcımız orada
Tabii yağışlı, çok yağış yağıyor. Sezon biraz yağışlı geçti. Onun için tam kapatamamışlar.
Evet.
Normalde bunu yetiştiriyorlar, kapatıyorlar tam.
Doğru.
Ama hala şu anda yağıyor.
Evet arkadaşlar.
Son bir aydır bu şekilde yağışlı.
Evet. Yağmur bastırdı yine. Yağmurun sesini duyuyoruz değerli dostlar. Çok hızlı bir yağış var şu anda. Ama arılara çok problem değil. Bize de problem değil. Sağıma devam ediyoruz. Bu güzel de olmuş ama yine açık var. Yine açık var. Tabii kaliteli bal üretirken maalesef böyle oluyor dostlar. Bir kısmı açık, bir kısmı dolu, süzüyoruz vesaire. Herhangi bir müdahale olsaydı arılar hepsini doldurmuş olacaktı.
Sizin kontrolünüzde olmuyor. Mevsimle alakalı oluyor.
Evet.
Tabii yani buna birazcık takviye verilirse bunu bir hafta içerisinde doldururlar. Ama balın kalitesi düşer o zaman.
Aynen öyle. Arıların cinsi Belfast değerli dostlar. Oldukça sakinler. Son çerçevemizi alacağız. Evet. Kışa gelen tarafı da arılar biraz yemişler.
Tekrar yemişler. Çünkü yağmur
Şuralar kapanmış ve tekrar açılmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Açmaya da devam ediyorlar. Öbür tarafı nasıl? Evet, öbür tarafı da yarıdan fazla sırlanmış. Ama dikkat edilirse buradan tüketim devam ediyor. Belki şuraya kadar sırlıydı. Bal az geldikçe ne oluyor? Burası açılıyor, tekrar arılar kullanıyor.
Yağmur bol. Bu çok yağmur yağıyor.
Evet, arılar tek silkelemede iniyorlar. Çünkü açıktaki balları biraz emdiler. Karınları dolu. Yağmur müthiş bastırdı. Evet dostlar, en son ilaveyi yer değiştirdik. Diğerini aldık, bunu yerine koyduk arkadaşlar. Son çerçevemizi alıyoruz.
Mesela ben burada şöyle bir şey yapacağım. Yani bu taze nektar olduğu için
Evet.
Soğutulmamış, arı bunu soğutmamış. Soğutulmadığı için aşağıda bir tane boş peteğimiz var. Onunla bunu değiştireceğim. Bunu da araya bırakacağım.
Çok güzel, evet. Bunu da araya bırakıyoruz dostlar.
Çünkü bunu süzdüğümde süzme balın çökme süresini hızlandırıyor. Çünkü su oranı
Su oranını yükseltiyor. Evet. Bu en son gelen bal arkadaşlar. Taze nektar. Arı bunu belki dün, önceki gün gibi, belki bugün getirdi birazını. Bunu diyor arıcımız eğer süzersek diğer sırlanmış balların da su oranını yükseltiyor. Bu da donmayı hızlandırıyor diyor. O yüzden bunu da araya bırakacağız. Evet, oraya bir tane tamamen boş peteği koymuştuk. O zaman buraya alıp mı silkeleyeceksin onu?
En son çırpacağım şimdi.
Hı hı. Evet, neredeyse 1 kilo bal değil mi şu anda?
Evet, 1 kilo rahat var.
1 kilo rahat var. Onu da arılara bıraktık. Bu hem bizim için iyi hem de arılar için iyi.
Doğaya da arılara da
Evet, o boş peteği geri aldık.
saygılı. Bu bizim. Bunu eritmeye de verebiliriz. Bir sonraki arılarda ihtiyaç halinde onlara da takviye yapabiliriz.
Evet, aslında oldukça temiz, tekrar kullanılabilir. Bazı arılarımız burada. Bunları da arıların üzerine silkeleyip kapatacağız. Besini şu anda veriyor muyuz yoksa sağım bitince mi vereceğiz?
Sağım bittiğinde
Evet arkadaşlar, buraya arıların tabii kışlık stok yapması için şerbet vereceğiz. Ama şu anda vermiyoruz. Diğer kovanların da sağımı bitince buraya her bir kovanın ilavesine birer kova şerbet vereceğiz. Arılar strese girmesin. Çünkü 8 tane falan peteği kaybettiler. Yani nereden baksanız 20 kiloya yakın bal ellerinden gitti. Arıların psikolojisi bozulmasın diye arıcımız anında, yani sağımdan hemen sonra içine şerbeti veriyor. Evet.
bu hem ana arının yumurta atma hızını artırıyor.
Hı hı.
Arılar çok yaşamıyor. Kışa daha iyi hazırlanıyorlar.
Evet.
Birden boşluğa düşerlerse hemen nüfus azaltmaya geçiyorlar. Daha önce tecrübe ettik. Bir hafta sonra geliyoruz ki şerbet verelim. Kovanın önü şey olmuş. Yani böyle arı ölüsünden yığınlar oluşmuş.
Evet.
Veya çıkmışlar, sürmüşler dışarıya, ölmelerini bekliyorlar. Kendilerini feda ediyorlar yani. Kalan bala göre belki nüfus bırakmaya çalışıyorlar.
Evet. Nüfusu hızlıca indiriyorlar. Çünkü kovandaki kalan bal yetersiz olduğunu arılar da biliyor dostlar. Danimarka'da ve birçok ülkede, yani Avrupa arıcılığında birçok ülkede bunu hemen yapmaya çalışıyorlar. Oldukça kritik öneme sahip.
Yani bu aradan şu an tahminim 20 kilo falan bal çıktı.
Çıktı, evet.
Bahar bal olarak da Herhalde bir 10 kilo 15 kilo çıkmıştır. Çıkarmışımdır. Yani 5-6 kilo, 5-6 çıkar.
Yani toplamda 30 kilo üzeri bir bal alındı.
35 kilo ortalama herhalde yakaladık 35 kilo.
Evet.
Ortalama yakaladı yani. Öyle çok güçlü bir konumda değildi. Yağış da çok vardı. Yine iyi yani. Allah bereket versin.
Evet.
Memnunuz yani hasılattan.
Elhamdülillah.
Bu şekilde birbirine patlamasın.
Arıları sağımdan hemen sonra besleyeceğiz. Her kovana bir kova vereceğiz. İçerisinde çubuklar indireceğiz. Bunu neden yapıyoruz? Arıların balını aldıktan sonra arılar strese giriyor. Olumsuz etkileniyorlar. Arıların bu temposu düşmesin, psikolojileri bozulmasın diye balları alır almaz hemen yerine şerbeti koyuyoruz. Kışa hazırlanmış ya da kış hazırlığı bu şekilde başlamış oluyor. İhtiyaca göre iki tane verebiliyoruz ya da bir taneyle yetindiğimiz oluyor. Yani arıyı sağar sağmaz, balları alır almaz hemen beslemek için şerbetimiz burada hazır. Kaça kaç şeker diye sordum. 7 kilo şeker, 4 litre su var arkadaşlar bunun içinde. Yani zor eritiliyor. Biraz karıştırmak ve beklemek gerekiyor. Böyle kıvamlı bir şerbet.
Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, şimdi şerbetimiz hazır. Balları aldık. Arıların içerisinde 2-3 kilo, 4 kilo artık tam bilemiyoruz. Toplamda o kadar bal kalmıştır. 4 kilo, 5 kilo neyse. Şimdi bir tane dolu şerbet veriyoruz. Bu şerbetin yapımında 7 kilo yavaş indiriyoruz, arılar ezilmesin. Bu şerbetin yapımında arkadaşlar 7 kilo şeker, 4 litre su kullanıldı. Şerbet zor eritildi. Yani hemen erimiyor. Biraz zaman alıyor karıştıra karıştıra. Ilık su kullanılıyor. Sonra da bu toplam ağırlık 7 şeker, 4 litre su, yani 11 kilo ağırlığında bir şerbet var. Bunu kovana verdik. Bu kovana muhtemelen bu yetmeyecek. Şerbeti içecekler. 4-5 gün değil mi bir süre veriyoruz.
Evet, 4-5 günde içerler.
Evet, 4-5 günde içiyorlar. İçtikten sonra da asit uygulanacak arkadaşlar.
Tamam şey. Formik.
Buraya da kuru kekik dalları koyduk. Daha önce de bu kova arılar tarafından kullanıldığı için buralar ayakları rahat tutuyor. Kırıntılar var.
Zımparalandım. Ben onu zımparalandım.
Daha önce zımpara yapılmış, evet. Arılar da oraya propolis vesaire hafiften yapıştırmışlar. Dolayısıyla rahat inip çıkacaklar. Burada da kuru kekik dalları var. Siz isterseniz kuru ot, çayır, kuru çayır da koyabilirsiniz. Çok daha etkili oluyor.
Kuru sap.
Kuru sap, evet.
Sap çok güzel oluyor. Böyle halka şeklinde yapılıp içine konulsa
Evet. Bir çuvalda kuru sap vardı ama onu birisi almış dışarıya koymuş. Nemlenmiş. Biraz küf kokusu var.
küf kokusu var onun için.
O yüzden bu kekik dallarını kullandık. Kapatabiliriz. Afiyet olsun arılarımıza.